dokuz Eylül Üniversitemiz tarafından Hukuk Fakültemiz ev sahipliğinde düzenlenen Uluslararası Göç Sempozyumu başladı. Üniversite üst yönetimimiz, akademik ve idari kadromuz ve öğrencilerimizin katılımıyla gerçekleştirilen ilk oturumda göç olgusunun mevcut durumu ele alınırken mülteci hukukunda kadın, kültürel entegrasyon, uluslararası mülteci hukuku ve koruma tedbirleri gibi konular üzerinde duruldu. Açılış töreninde konuşan Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Refik Korkusuz şunları kaydetti.
Bu bizim üniversite olarak yaptığımız ikinci büyük göç konferansı olarak karşımıza çıkıyor. İkinci değil, belki her gün işlenmesi gereken bir konu. Dünyada milyonlarca insan göç problemiyle karşı karşıya ve buna dair e, işte bin dokuz yüz elli yıllarda çıkarılmış olan Birleşmiş Milletler Göç Sözleşmesi ve zaman zaman küçük de tadilatları olan sözleşmelerin dışında e, dünyanın e, pek de önemsemediği bir alanı biz tartışıyoruz, akademisyenlerle bilimsel yönden değerlendirmeye çalışıyoruz.
İki gün sürecek olan disiplinler arası sempozyumun açılış oturumuna Romanya önceki Başbakanı Profesör Doktor Adrian Nastase, Harvard Üniversitesi'nden Profesör Doktor Deborah Anker, E-Campus Üniversitesi'nden Profesör Doktor Paola Todini ve Lübnan Üniversitesi'nden Profesör Doktor Messem Makari davetli konuşmacı olarak katıldılar. Sempozyumumuz bugün ve yarın ülkemizden ve dünyanın birçok üniversitesinden akademisyenlerin sunumlarıyla devam edecek.